Erkan Küp, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kütüphaneler Şube Müdürüyüm. Böyle bir çalışmaya Sayın Başkanımız Doktor Memduh Büyükkılıç'ın talimatlarıyla başladık. Tabii ki bizim sosyal projelerimiz birçok alanda devam etmektedir. Burada da öğrencilerimizin daha verimli çalışabilmelerini sağlamak amacıyla 6 merkezde ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize sabah 9 ve 11 arasında çorba ve ekmek ikramımız bulunmaktadır. Öğrenciler olumlu karşılıyor. Sabah geldiklerinde sıcak bir ortam karşılayıp hem kendilerini rahat bir ortamda hem beyinlerini doldurdukları gibi aynı zamanda da bedenlerini doldurmayı hedefleyen bir proje şeklinde devam ediyoruz. Öğrencilerimizin hepsinden de olumlu sonuçlar ve geri dönütler bulunmaktadır. Günlük sadece bir merkezde 1000 civarında çorba dağıtıyoruz. Tabii 6 merkez olduğunda 6000-6500 civarında çorba dağıtılmaktadır.
Tabii ki. İsmim Murat Demir, eğitmenim. Burada sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini aslında görüyoruz. Bugün burada bir tevafuk oldu sizinle de karşılaşmamız. Genelde çalışmalarımı evde yaparım. Kendi çalışma odam var ama buranın ambiyansı, buradaki sıcaklık beni nedense buraya çekiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne, emeği geçen herkese bu konuda teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten burada her şey, her detay düşünülmüş.
Bu da hizmet kalitesinin vatandaşa verilen önemi. Bence de belediyecilik sade yol yapımında vesairede ya da suyu götürmede değil, bu gibi çalışmalarda şu sıcak çorba çok güzel bir uygulama. Küçük bir şey gibi gözükse bile ama bunu evinde bulup içemeyecek, inanın belki onlarca yüzlerce insan var. Ya da sabah kalkıp da çeşitli sebeplerden dolayı kahvaltı yapamayıp bir an önce gelecek kaygısıyla masa başına geçip ders çalışacak çocuklarımız var. Bu onlar için bence süper bir motivasyon. Tekrar emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Adım Zeynep Çağla, YKS hazırlık öğrencisiyim. Her gün 9'da kütüphaneye geliyorum. Kütüphaneye geldiğimizde bize verilen çorba ders öncesinde motivasyon olarak çok yardımcı oluyor. Çünkü dışarı soğuk oluyor, içeride sıcak olduğu için bize iyi geliyor. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.